Kışın soğuk olur, yazın da sıcak. Yok, serin bak görüyorsun. Sıcak var ama rüzgar da var yani. Değil mi?
Erzurum'un ne sıcağı dokunur, ne soğuğu dokunur. Tamam mı? Erzurum'un hiçbir yeri dokunmaz. Erzurum güzel. Sıcağı sıcak dokunmaz. Ama soğuğu da soğuk olduğu zaman yine dokunmaz.
Erzurum'un kışını da seviyorum, yazını da seviyorum. Erzurum'un kışı olduğu zaman 40 derece soğuk, diğer illerdeki deniz kenarındaki soğuklardan daha iyidir. Çünkü bu soğuğa biz alışmışık, soğuğu fazla dokunmaz. Yazı da 2 ay yazı var fakat geceleri rahat yatarız biz. Geceleri rahat uyunur.
Nasıl? Çok güzel ya. Ne, arabayla bulunmaz. Daha yeni dalımız kızdı, bir dur.
Tanıyamadım seni.
Ya şimdi dadaş, şimdi otun ey zamanı, biçim zamanı. Şimdi bunu biçecekler. Ot yağmur yağsa, serincetse kurumaz. Yo, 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 biz Erzurumluyuz. Onu da görek da. Paşa, ta öteyine kadar soba yaktık. Kaliferler, ben şöve ettik. Amırlarım bayramda. Bak soğuk. Neydi? Şey yakak. Elektrik sobası yaktılar. Soğuk. Bizim evler taştan, taştan, çimden. Yazın serin olur, kışın sıcak olur. Erzurum'un yerlisiyim ben, özüyüm. Oo. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ha, tabii görmüşsen baksana. Attım omuzuma şeyi, verdim güneşe kendimi. Dünya, dünya, kendi gidiyor. Ne var?